Ayrıldığında intikam alan burçlar ve tabii ki intikam taktikleri. Birincisi akrep burcu. Mutlaka sizi unuttuğunu zannedersiniz. Yani her şeyi normalleştirdi, her şeyi sıradanlaştı zannedersiniz. Kendi içine döner, derinleşir ama alttan alta sizin haberiniz olmadan sizi stoklar, ne yaptığınızı bilir ve intikamını sessizce alır. Siz onun bile intikamını aldığını fark etmeden kader ağlarını ördü ya da etme bulma dünyası diye düşünebilirsiniz. Halbuki o işte akrep burcunun parmağı vardır. Aslan burçları ayrıldığında genellikle kendi hayatına daha fazla gösterişle devam ederler. Ben sensiz daha iyiyim mesajını verir. Daha çok paylaşım yapar, daha çok sosyalleşir, kendi ışığını yansıtır ki siz neyden mahrum kaldığınızı anlayasınız diye. Ve yengeç burçları ayrıldıklarında çok üzülürler, derin bir üzüntü yaşarlar. Ama size bunu hemen göstermezler. Önce bir dik duruşları vardır ve fakat sonra sizi vicdanla manipüle ederler ve sizden ayrılmak için aldıkları intikam sizi duygusal olarak vicdani yükle baş başa bırakmaktır.